Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Proteus'ta voltmetre ve ampermetre kullanımlarını göreceğiz. Bunun yanında birkaç menünün kullanımını da öğrenmiş olacağız. Şimdi çalıştırıyorum Proteus'umu. Şimdi karşımda Open Project, New Project veya Recent Project. Ben şu eski projeden bir tanesini çalıştırıyorum. Onun üzerinden anlaşacağım. Zaten boş olması lazım bu proje. Evet, aynen boş. Şimdi arkadaşlar ilk başta şu op-amp işareti olan yere şunları ben delete yapayım sizin için. Şunu da delete yapayım. Şu op-amp olan işarete tıklıyorum ve buradan P ekranı çıkıyor. Şuradan res yazarsam direncimi alırım. Sonra bir tane batarya alayım. Ne yapacağımı anlatayım arkadaşlar. İlk önce bir tane direnç ve bir tane volt güç kaynağı, DC voltaj kaynağı ile işlem yapacağım. Ve ben bu direncin üzerindeki voltu ve amperi ölçmeye çalışacağım. Akım ve voltajı ölçmeye çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ekran biraz küçük. Bunu şu şekilde zoom to area ile büyütebilirim. Bakın bayağı büyüdü. Bu şekilde kendimize küçültebiliriz. Şimdi bu şeyi ters çevireyim. Şöyle. Drag diyelim. Şöyle orantılı bir yere çekelim. Şöyle dursun. Direnç ve bataryamızı ekledik arkadaşlar. Şimdi batarya voltajımızı değiştirelim. Şöyle 10 volt ve değeri ise şöyle V1 olsun. Okey, bunu hallettik. Daha sonra direncimizin değerini de şöyle küçük değerler olsun. 10R'ye alalım. Yani 10 ohmluk bir direncim var. Şimdi ben bu şekilde devremi bağlayayım. Bakın bu şekilde yapınca herhangi bir yere tıklamayınca düzgün yollar oluşturulamıyor. Tıklayarak düzgün yollar oluşturmuş oldum. Buradan isterseniz zoom'la bunu küçültüp büyütebilirsiniz. Hani ekrana hiç dokunmadan böyle bir özelliğimiz var. Şimdi voltmetre de şuradan alalım voltmetremizi. DC voltmetremizi şöyle bir yere koyalım. Şimdi voltmetre arkadaşlar devreye nasıl bağlanır? Elektronik bilgilerinden bilirsiniz, derslerinden bilirsiniz. Voltmetre devreye paralel bağlanır. Yani devreye derken hangi eleman üzerindeki gerilimi ölçmek istiyorsam ona paralel bağlanacaktır.
Şimdi bundan önce veya şöyle diyelim. Mesela şu voltmetrenin özelliklerine bakalım. Bakın burada volt ölçüm var veya milivolt ölçüm var. Milivolt olarak kalsın şimdilik. Okey diyelim. Bu şekilde şu şekilde simülasyonumu başlatayım. Bakın arkadaşlar maksimum dedi. Gördüğünüz şekilde. Bu maksimum olduğu için arkadaşlar demek ki benim milivolt olarak ölçebileceğim maksimum değeri elde etmiş. Onun üzerinde elde değer gösteremiyor. Dolayısıyla ben bunu volta çekebilirim. Ha, daha yükseği var, kilowatt var vesaire, kilovolt var. Bunları tercih edebilirsiniz ama çok büyük devrelerde çok büyük değerler elde edeceğiniz zaman yapabilirsiniz. Bakın şimdi bu şekilde çalıştırırsam ben bunu 9.9 volt olarak gösterdi. Aslında bana göstermesi gereken değer ne arkadaşlar? Biliyorsunuz paralel devrelerde direnç gerilimler eşittir. Mesela bunun voltajı 10 volt ise R1 V1'e paraleldir. O da 10 volt olacaktır. Peki neden olmadı? Onun sebebi şu. Hemen gelelim buraya. Bakın şuradaki bizim iç direncimizden kaynaklı. İdeal bir voltmetre, DC voltaj kaynağı değil bu. Bunu sıfıra çekersem, yani ideal hale getirirsem ve şu şekilde çalıştırırsam bakın 10 volt ölçmüş olacağım. Şimdi bu tamam. Bu simülasyonu kapatayım. Simülasyonu kapattıktan sonra bir de şunu biraz küçültelim. Bir de ampermetre ekleyelim arkadaşlar. Şuraya bir ampermetre ekleyelim. Ampermetrenin bir ucunu direncin bir ucuna. Şimdi ampermetre nasıl bir elemandır? Ampermetre akım ölçen bir eleman, bir ölçü aleti. Fakat ölçülmek istenen kısımda geçen akımı bulabilmek için devreye seri olarak bağlanır. Eğer ben R1 üzerinden geçeni bulmak istiyorsam şurayı seri bağlayacağım arkadaşlar. Ne oldu? Burayla bura arasında bir ampermetre bağlanmış oldu. Bunun özelliklerine bakalım. Bunun özelliklerinde ne var? Yine ampermetre, miliamper nasıl ölçmek istiyorsanız bütün değerler burada mevcut. Şimdi bu şekilde ampermetremi çalıştırırsam ne oldu? Bakın 1 amper. Şimdi bu nereden çıktı? Kaç olması lazımdı? 1 amper olması lazım. Neden? V eşittir I çarpı R. I eşittir V bölü R. Burada V'miz ne? 10 volt. Peki R'miz ne? 10 ohm. I ne olacak? I eşittir V bölü R'den 10 bölü 10'dan 1 amper olacak. Şimdi simülasyon, bak simülasyon buradayken arkadaşlar herhangi bir özellik, drag özelliği, edit özelliği çalışmaz. Çünkü simülasyon çalışıyor. Herhangi drag özelliğini veya edit özelliğini kullanabilmemiz için ilk önce simülasyonumuzu kapatmamız gerekir. Şimdi kapatalım. Şimdi bu ampermetremizi Herhangi bir yere çekelim. Bakın arkadaşlar, yeri hiç fark etmiyor. Yani kablolar sizin götürdüğünüz yere göre değişim göstermekte. Başka, videonun başında söylemiştim. Bazı menüleri de anlatacağım demiştim. Şu şekilde. Mesela atıyorum. Şöyle bir yere gitti bu. Şurada Center at Cursor özelliği var arkadaşlar. Yani merkeze tıkladığım yere getir. Bakın arkadaşlar, buraya geldi. Şimdi bu zoom'la da artı eksi yaparak istediğim işlemi yapabilirim. Başka arkadaşlar, atıyorum yine şöyle gitti. Ve ben bakın şu zoom to view entire sheet dediğiniz zaman bütün sayfayı göstermenizi ister. Mesela tekrar getireyim. Şöyle veya şöyle yapalım. Şunu büyütelim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şuraya geldim. Zoom to view entire sheet. Yani bütün sayfayı göster. Bakın tıkladığınız zaman tüm sayfa artık karşınıza geldi. Yani kullanım sırasında bazı pratiklikler sağlıyor bu size. Başka mesela atıyorum şöyle bir yere geldiniz. Zoom to area'yı kullanarak da mesela şunu şöyle çekerek de bunu yakınlaştırabilirsiniz. Başka neler yapabiliriz? Şuradan zaten malum biliyorsunuz. İstediğiniz şekilde sağa sola çekebiliyorsunuz. Başka arkadaşlar, şimdi şurada auto hide özelliği var. Mesela ekranınızı büyütmek istiyorsunuz. Şunu şöyle yaparaktan bakın yan tarafa kayma işlemi sağlanmış oldu. Bunu tekrar auto hide özelliğini kaldırırsam bu şekilde bir düzenleme yapmış olurum. Şimdi herhangi bir yerde bir değişiklik yaptınız ve bunu geri almak istiyorsunuz. Bakın şu şekilde undo ile veya redo ile tekrar yap veya geri al ile bu işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Silme işlemi daha önce anlatmıştım. Sağ tuş ile iki defa çift tıklandığı zaman bu işlem sağlanmış oluyor arkadaşlar. Başka, şunu tekrar şuraya alalım. Bunlarda da birkaç işlem var aslında. Bir dahaki dersimizde neler yapacağız arkadaşlar? Bir dahaki dersimizde basit osiloskop kullanımını anlatmaya düşünüyorum. Takip ederseniz.
Şu şekilde bir şey. Bunu anlatmayı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Daha sonraki işlemler gittikçe basit, yani basitten zora doğru gidiyoruz. Daha sonraki işlemlerimiz gittikçe karmaşık devrelere doğru geçeceğiz. Mesela atıyorum seri, paralel veya karışık devrelerin voltajlarını, amperlerini ölçeceğiz. Daha sonra bunu osiloskop bağlayarak, tabii osiloskop bağlamadan önce, evet, ilk önce osiloskop bağlamadan önce voltaj kaynakları ile ilgili bazı çalışmalar yapmamız lazım. Mesela sinüsoidal bir sinyal vermemiz lazım. İşte osiloskopta ona göre görelim. Bu videomuz burada bitsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.